Bak, bu silah Ceylan'ın izlerini taşıyor. Onun suçlu olduğunu gösteren tek somut kanıt bu. Ve ben de her şeye şahit oldum. Karam, Ceylan'ı da kurtaramayacaksın. Seni düşürmeye çalıştı ama kendi kazdığı çukura düşecek. Diziyi seviyor musun? O zaman neden bekliyorsun? Hemen üye ol. Kuma'yı reklamsız, kesintisiz izle. Detaylar için hemen tıkla. O artık özgür olmayacak. Ömrünün kalanını acı içinde geçirecek. Ceylan'dan uzak dur. Silaha yaklaşma bile. Karam benim eşim ama dokunamıyorum bile. Oysa karım dediğim kadın bana rağmen ona daha yakın. Ben yalnızca veda etmeye geldim. Leyla, lütfen dur. Sana anlatmam gereken bir şey var. Bazen en çok yara alan kadınlar, en güçlü olanlardır. Sema, o katil yüzünden her şeyi yıktın. İntikam senin hakkın olabilir ama benim tek istediğim biraz huzur. Artık beni de anlamaya çalış, olur mu?